Konya Karatay Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mikrofonda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karlı hocam ile birlikte bu yayında sizlerle birlikte olacağız. Büyük Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası finallerinde günün on üçüncü gecenin son maçı artı doksan iki kiloda kırmızı köşede Mücahit İlyas, mavi köşede Uğur Aydemir karşısında. Evet e, sevgili Zeki hocam, e, günün son maçı, e, mikrofon sizde. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Ee, evet, gecenin ve şampiyonanın son maçı.
Lütfen dikkat. Oynanan müsabakanın ardından seksen altı, doksan iki ve artı doksan iki kilogram madalya törenleri yapılacaktır.
Toplam otuz beş sporcu varmış.
Dereceye giren sporcular hazırlansınlar lütfen.
Kırmızı köşe Mücahit İlyas İstanbul.
seksen altı, doksan iki ve artı doksan iki kilogramda dereceye giren sporcular hazırlansınlar lütfen.
Ee, birinci maçını bay çekerek geçmiş. Daha sonra sırasıyla Ankara, Burdur, İstanbul ve Sivas rakiplerini yenerek finale çıkmış. Uğur Aydemir, o da İstanbul ve ikisi de Fenerbahçe Kulübü'nün sporcusu. O da birinci maçı bayla geçmiş. Daha sonra İstanbul, Tokat, Kocaeli ve Zonguldaklı rakiplerini geçerek finale çıkmış. Bu maçı alan otuz beş kişi arasından Türkiye şampiyonu ağır siklet artı doksan iki kilogram Türkiye şampiyonu olmuş olacak. Ve dolayısıyla milli takımda yurt dışında da bizi temsil etme hakkı elde etmiş oldular. Her ikisine de başarılar diliyorum.
Evet, mavi köşe sporcunun atakları devam ediyor. İkisi de düz gard boksörlerimizden. Bu arada Mücahit İlyas gerçekten at atağa kalktı. Evet, evet bir kez saydırıyor şimdi şu anda Uğur Aydemir'e. Hakem sayıyor. Evet, Mücahit İlyas'ın presi e, fayda verdi. Kendini gösterdi. Evet. Bu sefer Uğur Aydemir rakibin üzerine gidiyor. Evet, boks komutuyla birlikte tekrar maç kaldığı yerden başladı. Sol direkler. O karşılığı sağ, sağ direk vardı bu arada Mücahit'ten. Sol sağ direkler. Sol direk.
Evet, gongla birlikte ilk round sona erdi. Evet, ona sekiz, ona sekiz.
Evet, birinci roundun sonucu kırmızı köşe beş sıfır galip durumda.
Hocam üç tane, üç tane ona sekiz var. üç tane ona sekiz var.
Evet, üç tane ona sekiz olarak kırmızıda. Ama sonuç beş sıfır. Ee, yani hakem, beş hakemin beşi de kırmızı köşeye vermiş. Bunun içinden üç tanesi iki farkla ona sekiz olarak vermiş.
Evet, kırmızı köşe sporcusu bir hayli önde şimdi şu anda birinci roundda. İkinci roundda e, netice, netice değişir mi? Yani onu birlikte izleyip göreceğiz.
Kırmızı köşe boksör Trabzon bölgesinden aslında. Ee, Cahit, Cahit Hoca'nın, Cahit Sümen'in yetiştirdiği bir sporcu ama Fenerbahçe adına oynuyor şimdi.
Evet, sol direk. Sağ sol kroşe var bu arada. Mücahit İlyas'tan bir hayli ataklarını sıklaştırdı Mücahit İlyas. Sol sağ direkler. Evet, boşa giden yumruklar var bu arada. Sevgili izleyiciler, e, e, kusura bakmayın, e, bu, maalesef Konya'nın havası bana pek yaramadı. Ses diye bir şey kalmadı. Üst solunum yol, yollarında bir, bir hayli problem yaşıyorum. Sabah hiç sesim çıkmıyordu. E, buna da şükür e, biraz e, tedavi e, <laughs> yani e, ne diyeyim e, yaptık diyelim. Anca bu kadar sesim çıkmaya başladı. Çok sert bir hava var Konya'da. Ha, dışarıda e, nefes almak mümkün değil. E, sıfırın altındaki dereceleri yaşıyor. E, biz şimdi İstanbul'da bu kadar e, Çok güzel bir şey var. Evet, çok güzel. Sporcunun kafasını karıştırmamaları gerekiyor. Evet, çok güzel. Çok güzel sola dönüş. Anında rakibi boşa da çıkardı. Evet, çok güzel. Sporcunun kafasını karıştırmamaları gerekiyor. Çok güzel bir şey var. Çok güzel sola dönüş. Anında rakibi boşa da çıkardı. Evet, çok güzel. Sporcunun kafasını karıştırmamaları gerekiyor.
Sporcunun kafasını karıştırmamaları gerekiyor. Çok güzel bir var. Çok güzel sola dönüş. Anında rakibi boşa da çıkardı. Çok güzel. Sporcunun kafasını karıştırmamaları gerekiyor.
Kilogram finalinde her iki sporcumuz için de büyük bir alkış alabilir miyiz?
Sporcunun kafasını karıştırmamaları gerekiyor.
Evet, bu mücadelenin kazananı beş sıfırlık net skorla kırmızı köşe Mücahit İlyas.
Değerli sporseverler, Ali Kılınçoğlu ve Turan Çumralıgil yüzüncü yıl Büyük Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası seksen altı kilogram. Madalya töreni için dereceye giren sporcular kürsüye lütfen. seksen altı kilogramda dereceye giren sporcular kürsüye lütfen.